Şimdi yeni bir moda hasıl oldu. Nişanlılar sanki evlilermiş gibi davranıyorlar. Hayır kardeşlerim. Evet, nişanlılık İslami bir kurumdur ama bunun bir tek neticesi vardır, o da şudur. Birbiriyle nişanlanan erkek ve kadın asla yalnızca bir arada bulunamazlar. Beraberce yolculuk yapamazlar. Bir tek faydası vardır. Nişanlı bir kadının nikahına talip olunamaz. Hiç kimse. Bir kadın nişanlandı mı? Nişanlanma bozulmadıkça bir başkasının gidip de bir Müslüman erkeğin nişanlısı olan kadına evlilik teklif edemez. Haramdır. İşte bunu engeller nişanlılık. Şimdi Müslüman aileler kendi eksikliklerini bertaraf etmek için nişanlık döneminde bir de nikahı kıydırıyorlar. Ama asla birlikteliğe müsamahakar değiller. Ama nikahı kıydırıyorlar. Peki niçin nikah kıydırıyorsunuz? Nikah kıyıldığı zaman erkek kadına, kadın erkeğe helal olur. Bu oyuncak değil ki din. Hele hele bir sene, 2 sene, 3 sene, 5 sene nişanlılık, böyle nişanlılık olmaz. Nişanlılık evlilik kararı alınır. O evlilik hazırlıklarını ciddi olarak yürüteceğimiz dönemde ki bir süreçtir. Öyle kızımızı nişanladık, ver adama dilediği gibi geçsin dostsun. Sonra ne oluyor? 6 ay sonra efendim nişan bozuldu. Bozulur tabii.